yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi saat on beşte İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda BÜYÜK FİLİSTİN MİTİNGİ gerçekleştirilecekmiş. Bu organizasyonun öncüsü AK Parti. Programda Erdoğan'ın da konuşma yapması bekleniyor. Erdoğan da konuşma yapacak büyük ihtimalle. Bunu kabul etmiyorum. Bunu rezalet olarak görüyorum. Miting halk olarak benim işim. Partinin, hükümetin, devletin, icra makamlarının işi mi slogan atmak kahrol İsrail diye? Slogan attırmak mı millete? Slogan atmak için meydan tesis etmek mi iktidarın işi? Biz somut icraat beklerken, hadi somut icraat olmasa bile daha somut bir söz beklerken iktidar partisinin miting tertip etmesini kabullenemiyorum. Ben bu mitinge katılmayacağım. Yüzlerce S T K var. Sivil toplum kuruluşları olmasa bile yüz tane sivil vatandaş olarak toplanıp kınarız zaten. Bunu geç. Bu mitingi özellikle iktidarda olan partinin düzenlemesine tepkim. Bu acı tabloyu sindiremiyorum. Bu acizliğimize kahrediyorum. Elbette Filistin'in yanındayım. Elbette duam kahrolası İsrail diye. Ama bu miting organizatörlerin nedeniyle icracı olması gerekenlerin, dünyaya yön vermesi gerekenlerin konuşmacı, katılımcı olması nedeniyle kabul edeceğim, destek vereceğim bir iş değil.